Ne zaman ki her şey yolundayken en iyi günümüz en büyük fırsatımız gibidir. Her şeyin en güzel yerinde olduğu gün bizim o an sorularımızın katsayısı yüzlerle binlerle çarpılır. Her şeyin en iyi olduğu zamanlarda, sıhhatin en güzel olduğu zamanlar, çocukların, ailenin, etrafın, civarın, her şeyin en optimum, en güzel olduğu zamandaki Yüce Rabbe dönüşümüz, o zamandaki ibadetimiz, o zamandaki salih amelimizin katsayısı binler, milyonlar gibidir. Sınavdaki yetmiş puanlık soru gibidir. Şartlar kötüleştikçe yapacağımız iyiliklerin değeri ve kıymeti düşer. Hastalık gelip çattığında ibadete dönüşümüzün anlamı bir o kadar azalır. Hastalık geldiğinde, ömür ecele yakınlaştığında yapacağımız sadakanın, tasaddukun anlamı bir o kadar azalır, hatta belki anlamsızlaşır. O yüzden Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kendisine sadakanın en hayırlısı hangisi dediklerinde وَاَنْتَ صَحِيحٌ شَحِيحٌ, sen daha sıhhatliyken, sen daha hırslı, hayata karşı arzuluyken yapacağın sadakanın anlamı çok büyük. Yoksa ecelin yaklaşmış, başlamışsın, şunu şuraya verelim, bunu bu yurda verelim, bu parayı şu derneğe götürelim, şu vakfa teslim edelim demeye. Artık boş diyor Aleyhisselatü Vesselam. Artık para zaten onların oldu. Zaten senin yetkinden çıktı ya çıkmak üzere. Allahü Teala da buyuruyor ki la yestevi minkum men enfaka min qablil fethi ve qatal. Sizden fetih öncesi infak edip savaşanla fetih sonrası infak edip savaşan bir değildir. La yestevi minkum men enfaka min qablil fethi ve qatal. Ulaike a'zamu dereceten minellezine enfakû min ba'du ve qatal. Elbette ki Allah koşulların değerini kulların ibadetine yansıtacaktır. Vallahu yukaddirul leyle ve'n nehar. Gecenin ibadetiyle gündüzün ibadetini de ayıracaktır. Şu halde bizler Yüce Rabbe karşı bizi zorlayan şartların gelmesini mi bekleyeceğiz? Bu şartları bekliyorsak bilelim ki bu şartlar geldiğinde ona dönüşümüzün de bir anlamı kalmayacaktır. Duhan geldiğinde Allahü Teala ennâ lehumuz zikra. Şimdi mi? Nereden de bu zikra bunlara? Ne işe yarar ki? Dumandan mı bunlar zikrayı çıkardılar? Halbuki apaçık Resul gelmişti. Bu öğüdü bunlar nereden çıkardılar diyor Cenab-ı Hak. Ennâ lehumuz zikra.
İçerisinde yoğun bir ironi gizli bu ifadenin. Yani şu anda öğüt çıkaracak bir zaman değil demek istiyor Cenab-ı Hak. Şu anda akıllanacak bir zaman değil demek istiyor. Çünkü şu an akletmeye değil, ürpermeye, korkmaya yönelik duygular yaşıyorsunuz. Şu an malumatın devşirildiği, bilginin toplandığı, zihnin kullanıldığı bir zamanda değilsiniz. Korkuyla o yanı, o, o tarafa bu tarafa kaçışıyorsunuz. Enne lehumuz zikra. Zikra da nereden? Neyin zikrası bu? Hangi öğüt almadır bu? Duman göğü sarmış, azap tek tek çoluğu çocuğu yok ediyor, perişan ediyor. Rabbe dönmüşler, öğüt aldıklarını söylüyorlar. Halbuki öğüt Resul'den alınırdı. Halbuki öğüt gökleri ve yeri saran ayetlerden çıkarılırdı. Onları ıskalamış kimselerin duman altında öğüt aldık demelerini boşa diyor Cenab-ı Hak.